Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. <clears throat> Rust V yirmi beş indirme. İlk başta Rust V yirmi beş indir yazıyoruz. V yirmi beş alpha. Rust V yirmi beş güncel sürüm torrent video anlatım yazıyor. İsterseniz gösterelim. Rust ve hayır Rust yirmi beş indir. Güncel sürüm torrent videoları buna. Sonra buradan linklerinden Mediafire'a tıklıyoruz. Download diyoruz. Girdikten sonra reklamı geçin ve download deyin. İşte buradaki. Tam şuradaki reklam. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.